Ya bu ne gerizekalı bir roldür ya. Artık bile bile maymun muamelesi yapıyorlar bize be. Sanki maymunlar cehenneminde oynayacağız. Osuruktan bir çamaşır suyu reklamı, ne alakası var maymunla? Bütün maymunları beyazlatacak mısınız? Bizim markamız maymunlarınızın da rengini açar. Üf, seçilme şansım fazla olsun diye ambiyans yaratmak için ormana geldim, videoyu çekmez. Salaklığa bak bendeki ya. <laughs> Yedi sivrisinekler her tarafıma. Yok, arayacağım, söyleyeceğim. Ben bu role oyun göndermek istemiyorum. Allah Allah, o kadar projem, bir sürü ünlü markanın reklamında oynamışlığım, bir ağırlığım var benim. Yani e, ayın kütle çekim kuvvetine göre. Bir daha provasını yapayım da göndereyim şunu bari ya. Ama karnım da acıktı. Boğa burcuyum, dayanamıyorum, sinirlerim tepemde. Bu yenir mi acaba? Hmm, iyi. Arada buraya gelip otlayayım ben.